Evet çocuklar, yeni bir oyunda karşınızdayım. Bu bölümde buradaki ponçik oyuncuda ayısı olan bir tane karakteri kullanıyoruz, tamam mı? Deminden beri oynuyorum ama kaydetmeyi unutmuşum. Lanet olsun dostum. Şimdi harika işler becereceğiz bu ayıyla. Bu takımı yenmemiz lazım evlat. Bunları vurdukça arkadaşlar benim ayı pesim dolacak ve ayı pesim dolunca da bunları yenebileceğiz, tamam mı? Bakın onlar gönderdi bizim ekipten biri ama ben o bomba atıyorlar bize, el bombası atıyorlar bize. Hoppa. Ay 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 ne oluyor, ay ne oluyor, ay ne oluyor, ay ne oluyor. Ah, beni yendiler dostum. Beni mahvettiler. Hayır olamaz dedim ya. Evet, Nerimet. Nerimet'le karşı karşıyayız. Vurun şunları, vurun şunları. Ayımı gönderiyorum. Hadi saldır koçum. Oo, herkes ayısını gönderiyor arkadaşlar. Bu kadar güçlü ayıları varsa herkesin. Neden birlikte oynamıyoruz, değil mi? Evet, takımı yendik şu anda. Evet, bunu da indirin indirin arkadaşlar. Bir ayı daha attım. Evet evet evet. Vurun şunu. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Hayır, çok canım çok az, canım çok az. Bana vuruyorlar arkadaşlar. Kurtarın beni. Oh, mavi takım geri sayım başladı diyor. Canım çok az arkadaşlar. Canım çok az. Health lazım, health. Canım çok az. Evet, bu takım çok güçlü dostum. Gerçekten takım çok güçlü. Evet, Ponçik oyuncu bir ayı daha gönderdi. Bir daha saldırıyorum. Evet, maç bitti. Sizce kim kazandı dersiniz? Tabii ki biz. Zafer bizimdir. Ponçik oyuncuda 8 kupa var dostum. Hepimizde 8 kupa var ama Nerimet. Merinet mi? Merinet, evet. Yıldız olmuş Merinet. Evet, Ponçik oyuncu her zaman dediği gibi süper oynar. Evet, yıldızlarımız birikiyor. Brawl Stars pesimiz birikiyor arkadaşlarım. Ama bunu sonra açacağız dediğim gibi. Hadi bir el daha atalım mı birlikte? Çok hızlı bir şekilde oyuncu buluyor. Harika bir oyun arkadaşlar. CEO GGG var. Karşı tarafta birkaç kişi daha var ama onları mahvetmek tabii ki bizim için çocuk oyuncağı dostum. Evet, şöyle tutuyorum. Enerjimi beklettim. Evet, şimdi vuracağım ona. Şimdi vuracağım ona. Şimdi vuracağım ona. Hayır, kaçma dostum. Kaçma dostum. Kaçma dostum. Oh. Hadi bakalım, siz kimsiniz benim takım arkadaşıma saldırıyorsunuz ha dedim. Bam bam bam. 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 Aman tanrım. Adam komple bomba gönderdi dostum. Bu ne ya? Bu hile mi yapıyor? Ne yapıyor ya? Aa, el bombası atıyor bak, yanardağ mı? Yanardağ gönderiyor dostum. Harika, ben de sana al sana ayıcık gönderdim. Al ayıcıkla savaş o zaman dostum. İşte bu, işte bu. Ay, şunu öldürmemiz lazım. Hayır arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Birlikte oynayalım dedim. Hadi kardeşlerim, bunları yok etmek bizim boynumuzun borcu. Evet, şuraya bir ateş ediyorum. Şuraya bir tane daha ateş ediyorum. Harikayım. Şuradan bir gönderdim güçlü karakterimi. Evet, bir ateş daha, bir ateş daha. Hadi ayıcık saldır ona. Ayıcık saldır ona. Aman tanrım, aman tanrım. Evet, o harika oynuyoruz.
Arkadaşlar ben vuramıyorum bir türlü bunları. Ne yapacağız böyle? Evet, bir ayıcık gönderdim. Ayıcıkla destek olacağız. Evet, şuradan vuracağım onu. Vurdum. Evet arkadaşlar, ayıcıkla birlikte ne güzel öldürdük değil mi? Harika vurdu ayıcık. Evet arkadaşlar, kupaları kapmamız lazım. Kupaları kapmamız lazım. Kupaları kapmamız lazım. Bir oraya bir tane gönderdim. Ayıcık gönderdim oraya. Ah işte bu dostum. Elmasını kapacağım, onun elmasını alacağım. Şuraya da bir tane ayıcık atalım. Evet, ayıcığım savaşırken biz de gidip savaşalım arkadaşlar. Gidemiyorum, destek istiyorum. Evet arkadaşlar, şurada saklanmış. Onu öldürmem lazım. Onu vurmam lazım. Evet, harika bir oyun. Evet, şuraya bir tane ayıcık attım arkadaşlar. Evet. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Tam benim karakterim böyle ayıcığa geldi. Evet, Ponçik oyuncu yeni bir zaferle yoluna devam ediyor. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel oynuyorum değil mi? Siz de beğendiniz değil mi? Ben beğendim. Gerçekten harika. Harika oynuyorum dostlarım. Evet, karakterimiz de burada cix cix duruyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar karakterimi güncellemeden önce şu peslerimin birikmesini bekliyorum. Evet, peslerim birikti. 3 pesim oldu. 113 tane de yıldızım var. Hadi oynayalım bir el daha. Aman Allah'ım, bu nasıl bir oyun? Svotil. Şimdi karşımızda Can Can çalma diyor. Bak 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 bak. Bunlar güçlü karakterlere benziyorlar ama ben bunları da yeneceğimize eminim. Çünkü Kani Boy ve Visisi var bizde. Visisi hayır. Çok vurdular bana Visisi. Vur, kurtar onları. Hayır Visisi, yardım et bana. Ah. Hadi bizim arkadaş hiç yardım etmiyor. Bu Visisi var ya, Visisi. Visisi yardım et dostum. Al bakayım, al, güçlü karakterimi saldım, al. Al, vurdum ona, vurdum ona. Hayır arkadaşlar, çok kötü öldüm. Ama şimdi yeniden doğdum ve savaşmak için hazırım. Evet, hadi bitirelim şu işi. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. Ah, bana çok pis vurdu. Hop hop hop. Evet bu. İşte bu. Vurun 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 arkadaşlar. Vurun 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 vurun. Oo, rakip çok iyi oynuyor ama biz de çok kötü sayılmayız arkadaşlar. Evet, şunu bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum ve öldürdüm onu. Harika oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oyuna. Evet çocuklar, hadi birlikte bir el daha atalım dedim ve şu anda devam ediyoruz. Kardeşlerim, demin oyun yarıda dondu. Kusura bakmayın. Şu anda çok güzel bir oyunda karşınızdayım. Evet, şuradan bunlar çok iyi oynuyor ne? Bir tek ben mi savaşıyorum ne? Kardeşlerim. Kardeşlerim için. Oh. Öldürdüler beni kardeşlerim.
Şimdi bizim ekibe destek olmam lazım gençler. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizi kurtarmaya geliyorum. Rahat olun ben de. Vurun şuna, vurun şuna, vurun şuna. Vur, bir tane daha vurdum. Ah. O son vuruşu yapsaydım çok iyi olacaktı arkadaşlar. Şurada gizlenmiş. Vurun ona, vurun ona, vurun ona. Evet, saldım oraya bir tane yaratık. O yaratık onları öldürecek. Evet dostum. Evet dostum, bir yaratık daha saldım. Evet, harika oynuyorum gençler. Bu arada çok güzel oynuyorum gerçekten. Ben bile kendimi şaşırıyorum. İlk defa oynuyorum. Aa, öldüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Demek ki çok iyi oynamak bazen iyi oynamak değildir. Evet, mavi takım olarak biz şu anda elmasları topladık aslında. Yeneceğiz onları. Çok az kaldı. Biliyorum, çok iyi oynuyoruz. Ve bitireceğiz oyunu arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar. Kesinlikle oyun bitti. Son vuruş. Şuradan bir şey atayım. Yaratık attım. Bizim yaratığı saldım arkadaşlar. Evet, oyun bitti ve kim kazandı bilin bakalım. Çünkü bizim 13 elmasımız var. Diğer takımın 0 elması var. <laughs> Kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir ekip kurdum yine. Gördünüz mü? Ah, aslan gibi kükrüyorum. Çocuklar buradan hadi animeye gidelim ve devam edelim mi?